Arkadaşlar bugün size parçalanmış, hiçbir parçası olmayan bir U F O tamirinden bahsedeceğim. Bu U F O nasıl yapılıyor onu anlatacağım. Şimdi camı falan var. Camını keseceğiz. Bunun için sizi şöyle alayım. Gördüğünüz gibi U F O geldi ama şu taşları falan yok, porselenleri yok. Sanırım bir yere götürmüşler. Hiçbir şekilde parça bırakmamışlar. Bize sadece şey geldi. Bu şekilde boş geldi. Hani hiçbir teli meli vidası hiçbir şeyi yok. Bu şekilde sanırım kırdık falan dediler ama söylüyorlar. Neyse önemli değil de biz şimdi bunu yapacağız. Size de yapımını kısaca anlatacağım. Yani çocuklarınız falan evde sobayı kırdığında fazla kızmayın. Yapılır yani, çok pahalı da bir şey değil. Şimdi arkadaşlar sobamızın yapımına geçelim. Şimdi e, neydi bu? Et Cihan'da e, onun Paul'du yardımcısı. Bizimkisi de Erdem. <laughs> Şimdi Erdem, Erdem'den yardım alacağız. Sadece iki bin wattlık bir tel getir bana. Bu soba kaç? iki bin yeterli. Yani iki bin ya da bin beş yüz, bin beş yüz de ideal. Bizde hazır oluyor. Şu şekilde. Porselenler hazır poşetli şekilde geliyor arkadaşlar. Bunu soba tamiri yapan veya satan yerlerden alabilirsiniz. Oo. Şu şekilde porselenler var. Çeşitli çeşitli. Bunlar rezistans uçlarına takılıyor. Yani diğer parçalarımız da hepsi mevcut. Hani şu şekilde borulu falan olursa da boruları da mevcut. O şekilde göstereyim. Şimdi ben yani bunu şu şekilde işaretliyorsunuz arkadaşlar. Zaten şey var. Hmm, ben yeri de çekmeyeyim ama açıyı göremiyor diyeyim için şu şekilde. Şimdi burada bir şey daha öğrendim. Arkadaşlar bunu sokup bu şekilde çeviriyorsunuz. U F O tamirleri nedense çok tuttu arkadaşlar. İzlenmesi bayağı bir yüksek. Bu yüzden U F O tamiri için özellikle GoPro'yu kullanmaya karar verdim. Şu şekilde size göstereyim.
Şimdik. Bunu bu şekilde tutuyoruz arkadaşlar. Bu şekilde de kırıyoruz. Ninjalıktan ve kuntakintelikten taviz yok. Acaba bunun teli nerede? Ana, kablosu yok. Of.
Kablosu gitmiş içine.
Hmm. Bana bir kablo bul. Arkadaşlar şimdik şunu tut Erdem.
Tamam.
Ekran gittiğinde şey yap, sadece şunu tut bak. Hemene kadar taktın da neye taktın? Ben ne yapacağım burada? Bir adamlara anlatayım. Şimdi arkadaşlar şu taşını ben kendimden takıyorum. Yoktu. Bu şekilde biraz detaya girersen Erdem. Şimdi bu taşını taktık. Ondan sonra e, şu kızağını da takacağız. Buraya. Bu kısım tamamdır arkadaşlar. Şimdi bana şey ver. Hmm, ya da şu tellerden birini. Borudan camı geçireceğiz. Şu şekilde bir kablo bulursanız bana doğru çek. Şöyle yapalım. Arkadaşlar şu şekilde bir kablo çeker bulursanız bir buçukluk falan. Bunu rezistansa takıp çektiğinizde camın karşı tarafına geçirir bu. Yani şu şekilde diyeyim. Şimdi arkadaşlar nereden bu tarafa gel. Biraz daha zoomlayabilirsin. Yakın, sen zoomlama yok, onda kendi otomatik ayarlar şey. Şimdi arkadaşlar şu görmüş olduğunuz çizgili taşlar var. Bunlar porselen. Bunu bu şekilde takıyoruz. Sonra ilk vidasını atıyoruz. Tel içine kaçmasın diye. İkinci vidayı da sıkıştırma olarak kullanacağız. Şu şekilde yapalım. Bakın şu an artık bu elimizde. Abi bunu bu şekilde yaptık. Bu tarafa gel Erdem. Yandan çekelim. Arkadaşlar bu şekilde bunu taktığımızda istediğimiz gibi hareket ettirebiliriz. Bakın. Şu şekilde yapacağız. Hı hı, camı biraz uzun kestik gibi ama neyse ayarlarız onu. Şimdi arkadaşlar camı biraz fazla uzun kesmişiz sanırım. Ama takarım. Sıkıntı değil. Birileri güldü ama içinde patlayacak. <laughs> Bak, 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 bak. Arkadaşlar bu şekilde daha sık oldu. Emin olabilirsiniz. Şimdi şu tarafa getir. Şimdi burada kabloyu takacağız. Ver bana. Şu detay çekelim. Arkadaşlar şimdi buraya kabloyu takacağız. Nasıl takacağız derseniz. Bakalım ucu boşta olan bir kablo olması lazım burada. Aynen.
Üzerine bırakın.
Dur sen bana bırak şöyle. Arkadaşlar şu şekilde on boru anahtarlar var. Bu şekilde kolay takmanızı sağlar. Tamamdır. Bunu bu şekilde yapıyoruz. Yani kısacası bu şekilde bunu yaptık. Sonra en önemli ve en çok sorulan sorulardan bir tanesi arkadaşlar, bu teli nasıl takacağız? Arkadaşlar gördüğünüz gibi şunu tekrar tutsam ya da dur kafamdan çekeyim. Ya da şu şekilde detaylı şey yapak. Şimdi arkadaşlar bu tür tellerde, yani bu geçilme, geçmeli tel. Önce bir tarafı takıyorsunuz. Bunu <clears throat> baş parmağınızda kastırın diye ben paylaşmıştım. Şu şekilde yaptığınızda bu şekilde kolaylıkla oturuyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu şekilde takıldı. Şimdi yandaki kapakları takacağız. Onlar da zaten son derece kolay yani şu plastik geçmeli tabak şeyler. Şu şekilde takıyoruz. Bu da bu şekilde takıldı. Hani vidalayacağız, tamam. Şimdi bir elimle kamerayı tutup bir elimle de sabitleyemediğim için birazcık sıkıntı yaratıyor gerek. Evet, şu şekilde kafaya alıdıracak yani kendini bize. Diğer vidası nerede bunun?
Tamam.
Ben söktüğümde buradaydı. Buradaymış. Tam burada.
Arkadaşlar sobamızı kısa sürede yapıp teslim edeceğiz. Şimdi bakalım çalışacak mı? Şöyle yapalım. Şimdi çalışmasını deneyeceğiz. Oo, duman çıkmaya bile başladı diyebilirim. Şurada dumanlarımız var. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar sobamız çalışmaya başladı. Arkadaşlar bu tür videoların gelmesi için beğenip paylaşmayı unutmayın. Siz beğendikçe şu an e, bu tür videolarda çok beğeni olduğunu gördüğüm için bunların devamını getiriyorum. Bir de çok sorulan sorular var. Bu kapakları nasıl takacağız? Ben size bunun içinde U F O marka soba geldiğinde detaylı bir video çekip atacağım. Hani bu Kumtel'in sobası, markalar değişiyor. Markaların içinde e, takma sökme şeyleri de değişiyor. Şekilleri de değişiyor. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.